Herkese beşinci vlogdan selamlar. Uzun zamandır video atamıyorum, farkındayım. Vlog çekemiyorum. Ya aşırı derecede bir yoğunluğum var. İleriki videolarda size açıklayacağım o yoğunluğumun nedenini. Çok güzel planlarım var. Onları gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bugün bir video çekmek daha nasip oldu. beşinci videoyla karşınızdayım. Ee, şimdi dayımın yeni ofisine geldik. Kendisi mali müşavir. Birazdan tanıtacağım. Yengemi, dayımı, bir de minik yeğenimizi tanıtacağım size. Şimdi Yeşilköy'de yeni bir ofis tuttular. Ee, çok güzel bir ofis. Hani tam Yeşilköy'ün ortasındalar. Ee, kardeşimi de görmüş olacaksınız ilk defa. Hadi o zaman geçelim videoya. Haberleri yok benden de.
Aa, sen dışarı mı çıktın hemen?
E tabi video çekeceğiz dedik ya.
Aa, gel bakalım bebeğim. Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Önce bir tanıtalım kendimizi.
Mali Müşavir Murat Akten ben. Yeşilköy'e taşındık. iki bin yirmi iki yeni başlangıçlar. İnşallah güzel olur.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan diyelim.
Teşekkür ederim canım.
Buyurun. Ah.
Mesleğe doksan sekizde başladım. Stajyerliğim, e, doksan sekizde başladım.
Öyle demeyelim, yaşın çıkmasın abi.
Çıksın. Sıkıntı yok. Yani doksan sekizden beri bu mesleğin içerisindeyim. iki bin on sekizde kendi yerimi açtım. Zeytinburnu'ndaydım. Ee, Yeşilköy'e taşındım. Hayalimde böyle güzel bir daire tipi, e, ofis, e, istiyordum.
Ama çok güzel ya.
O da Allah nasip etti oldu. Yeşilköy gibi bir, e, yerdeyiz inşallah. Ee, daha bol, e, bereketli kazançları olur. Sağlıklı, huzurlu.
İnşallah, inşallah. Daha güzel yerlere.
Mobilyalarımız daha gelmedi. on beş gün içerisinde gelecek.
Zaten yeni, ne zaman tutuldu burası?
Daha yeni. Daha yeni bir bir iki bin, e, iki bin yirmi iki işte daha yeni.
Daha, ha, daha yeni bir hafta olmadı buraya tutalım diye biliyorum. Tam bir hafta olmadı.
Yani, e, yılbaşından önce imzalar attık ama, e, şey bir bir iki bin yirmi iki kontratımız.
Yani.
Aynen öyle.
Vallahi çok güzel bir ufak böyle bir size tanıtım olarak etrafı da çekeceğim. Onu güzel geçişler yapıyorlar ya, böyle etrafı çekiyorlar. Gerçi mobilyasız ama öyle tatlı tatlı alttan alttan geçirebiliriz.
Tabii tabii alttan, alttan veriyorsun. Klimamız, e, eskiden, eskiden ev olarak zaten kullanılıyormuş burası.
Şöyle kapıdan girdiğimi varsayıyorum.
E, biliyorsun Amerikan mutfak. İşte şuraya mini buzdolabı eksiğimiz var. E, belki ofis eksiğini almak isteyenlere şuraya mini buzdolabı geldiğinizde soğuk su içebilmeniz için.
Almak isteyenlere. <laughs>
İşte ufaktan böyle evden birkaç bardak getirdik. Şampanya falan getirebilirseniz var bardaklarımız. Ondan sonra acaba.
Yani gelirseniz eli boş gelmeyin.
Tabii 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 işte şöyle kahvelerimiz var, çayımız var.
Bir şeyler getirin.
Ondan sonra burası böyle. Burayı belki şöyle bir masayla mı ayırırız ya da şöyle bir bar şeklinde mi ayırırız ya da gerek var mı? Şimdilik yok. Hani belki yarın bir gün buraya bir kitaplık şeklinde de ayrılabilir mutfak.
Ha, anladım. Mantıklı.
Buraya bir masa atabiliriz. Buraya bir televizyon koyulabilir. Buraya da Asya'ya e, bir oyun alanı böyle yere, o puzzle'ları var ya, mat serip e, buraya bir oyun alanı yapılabilir.
Aha, mat seriyoruz. Çok mantıklı.
E, Burası karşımızda Garanti Bankası var. Yeşilköy'ün tam İşlek Caddesi noktası. Tam köşedeyiz yani, üçgenliyiz yani. Biz hem sağ taraftan hem sol taraftan cadde görünüyor. İşte ön taraf İspark. Bankaların hepsi var zaten. Q N B'de, H S B C'de hepsi var.
Aşağıda ya sushicisine kadar var, her şey var ya.
Hepsi var, canınız ne isterse. Arka odada benim odam.
Evet.
Ee, eşim.
Yengemiz.
Eşim sayesinde burayı bulduk. Kiraladık. Hiç ikinci bir yere gitmedik. İlk baktığımız yere geldik, kiraladık. Aa, bu da bizim kızımız böyle koşuyor.
Bakın ayakkabılarını çıkardı
Ayakkabıları yok.
Asya.
şu an. Nüm nüm.
Bak. Kameraya öpücük at. Öpücük at bir kameraya. Yap.
Öpücük at bir tane. Emrah abiye bir öpücük atar mısın? Ağaç şaşkın eğilir elinde. Hesap makinesiyle şimdiden hesaplıyor.
Evet. Güneşlen burada Emrah'cığım. Bak. Güneş de geliyor buraya. Yani piknik sandalyelerimizle güneşlenebilirsin Emrah'cığım.
E, tabii tabii.
Evet, şu sihirli parmaklarımla girdim ve ben Aysun Kaçınak'tan.
Biz seni tanıtmadık ama. Sadece eşi deyip geçmemek lazım.
<laughs>
Eski bankacılardan kimler kaldı? Benim eşim.
Evet.
on yıllık banka geçmişi var.
Murat Bey'in eşi Asya Hanım'ın annesi.
Marmara Üniversitesi İnsan Hakları'nda e, master yaptı.
Ha şey, İnsan İnsan kaynakları ve yönetimi tezli yüksek lisans mezunuyum.
İnsan Hakları'nı çok iyi.
Instagram adresinizi koyuyorum şöyle yukarıya doğru.
Şuraya.
Şurada mı?
Ulaşmak isteyenler olursa şöyle şuralara bir yere
Tamam. Koy canım.
Belki de şuraya.
koyarız.
Belki şuraya.
Koy.
Ben de çekim, ben de. Boydan alayım sizi şöyle.
Ama şeyi, ortadaki şeye dikkatli bakıyorsun abla. Hani bazen yukarı bazen aşağıya şey çekiyor.
Burası da çalışma odam.
Ben boydan çektim sizi, mükemmel çıktı.
Ee, tabii daha masamız falan gelecek. Şimdi de geçici olarak Aysun Hanım'ın e, bekarlık masasını aldık. İşte kızımın oturduğu masa.
Yes.
Şu anda onu koyduk buraya.
Bu masa on yılı devirdi ve kim derdi ki buraya gelecek.
Evet. Evet.
Meğerse Yeşilköy'deymiş nasibi.
Evet. Aynen canım. Burada da e, gömme bir dolabımız var.
Gerçekten.
Burası çok hoşuma gitti ya.
E, gömme dolabı daha önceki kiracımız yaptırmış. Biz de zaten burayı kullanacağız. Buraya televizyon koyulabilir. Buradan televizyondan borsamızı takip edebiliriz. Gündemimizi takip edebiliriz.
Bir de bir de Bold Pilot'u takip edeceğiz.
Yürü be Bob Pilot diyebiliriz. Diyebilirdik eskiden.
Bob Pilot geliyor.
Oluyor. Ee, şu an hava biraz puslu olduğu için tabii e, denizi göremiyorsunuz ama iki taraflı deniz görünebiliyor. Ee, şu an gemi var. O gemi gelecek demiştik ya, bakın orada ileride gemi var.
Şurası da bizim şey.
Ee, Leyla ile Mecnun
Şurada bak. Şurada
Aşkım şu, şurası
canlandı.
gördün mü gemiyi?
da şey, bizim dedemlerden kalan şey.
Tabii tabii orası.
Miras konak. İstersek orayı şey bakımını yaptırırız.
Evet, Selanik'ten göçmüş deden buraya gelmiş, bunu almış, öyle kalmış.
Bakımını yaptırırsak eğer bak oraya taşınabiliriz.
E, şuradan e, manzarayı da gö gösterebilirsin güzelim.
Güzel ya.
İşte bak sevgilisiyle el ele tutuşup gelenler mi ararsın? Turist kafesi vardı biraz önce. Ee, onlar var.
Olacak ya. Şu an gözümde şu masayla bir de orası bu kadarsa o ay bu kadar almadım.
Ne yapacaksın? Ne var şimdi?
Hadi uç kameraya doğru uç.
Bu masayla bu sandalye burası bu kadar doluysa inanmıyorum gerçekten. Vallahi.
Değil misin Asya?
Şuraya doldurmuşum ya.
O alsak oraya bir tane daha masa.
Asya. Baba.
Masayı şey değil mi?
Şöyle.
Tatlı.
Yeter mi? <laughs>
El salla abi de.
Aaaa!
Koç el salla.
Dedim yakalayayım dedim de tam yakalayamadım.
Ben sana...
Şimdi ofisi gezdik. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Haydi yemekte görüşürüz.
Ee, nereye gidelim? Yeşilköy. Sonra sonra bir baktık.
Sonra?
Evet canım buradan.
Sonra
Sonra bir baktık burada ofisimiz olmuş. Yani
Türkiye'de bu arada ilk defa böyle bir şey yapıyorum sokak esnasında, biliyor musun? Genelde herkes bakıyor ya böyle değişik değişik.
kim bakıyor ya? Kim bu ya? Bu göster bana.
Aha bir tane daha var. Bu çok güzelmiş ya.
Ne kadar bembeyaz, griler.
Şunun duruşuna bak.
Oy. Ne kadar güzel anneciğim, gördün mü marşıyı?
Bir şey olsa atalım da. Of, çok büyük.
Ay çok güzel ya. Şurada Edirne tava ciğeri yapan bir yer var. İnşallah açıktır. İnşallah yemek istersiniz de. Bugün hep beraber yeriz bunu.
Vallahi açık bir şey söyleyeyim mi?
Yes.
Yani formasyonumu Edirne'de yapmış biri olarak ben Edirne tava ciğerden hiç hoşlanmıyorum.
Aa, gerçekten.
Hiç sevmiyorum ya tava ciğer.
O zaman onu direkt eleyelim mi?
Ne bileyim, ciğere karşı bir şeyim var.
Lahmacuna mı gidelim?
Tadı böyle bir garip geliyor bana genelde.
Se. Aa ama çok o kızarmış hali.
Güzel şeyler.
Neydi? Gato.
Aa, hiç aklıma da bir şey gelmiyor.
Hatay usulü dönerci var şurada.
Onu yiyelim.
O olabilir.
Onu yiyelim.
O olabilir.
Aşkım o. Hatay usulü döner.
Ha, aynı sokağa geldik zaten.
Hemen ver. Evet burada.
Şuradan dönünce tekrar ofise geliyoruz. Aynı sokağa geldik.
Şuraya iyi bir tane var. Bakar mısın?
Aşkım.
Yani burada ciğer yok.
Evet.
Tavuk pilav var. Zeytinyağı var. Şuraya diyorum hayatım, baksana.
Evet, acayip güzel.
Şu binayı da al bak, bina çok güzeldir.
Yok ya, atacağım ya.
Çünkü orada ayak yeri de var biliyor musun?
Ha, bu arkalı ve önlüymüş bu.
Evet. Bak şarapçı burger kötü durmuyor yani. Burası da
Burası ne?
Bak sevdim. Çiğ köfte rol yapıyorlar ya. Çiğ köfte rol. Ay aşkım çok güzel. Ay,
Bizimkisi neredeydi? Şu üçüncü katta.
Merhaba, sadece tavuk döner mi? Etli yok yani, değil mi? Maalesef daha başlayamadık abi. Hoş geldin.
Sağ olasın.
Dört numara. İnsan çocuğa diye sosunu vermiyor. Diyemedim ya. <laughs> Diyemedim, diyemedim, diyemedim.
<laughs>
Patates çok soslu, asit soslu aşırı.
Hı hı. Güzelmiş, beğendim.
Hangisi yakışıyor Burak? Tat bakalım. Normal. Ben bir de ben lavaştan vereyim aslında. Ne dersin?
Çok sarımsaklı bir şey geldi ağzıma.
Sos. Şu sarımsaklı mayonez yapıyorlar ya.
Çok aşırı sarımsaklı.
Aşkım lavaş vereceğim Aslı'ya. Ha? Patatesten.
Bir takım çalışmalar peşindesin.
Lan beni arkadaş. Evet, neredeyiz dayı?
Yeşilköy sahildeyiz canım. dokuz Ocak Pazar. Saat akşam altı çeyrek. Yeşilköy, Yeşilköy birbirine kattı kızım.
Vallahi çok yaramaz ya.
Kızım bir şey uğruna milletin skuterlarını hacılamaya çalıştı.
Buyurun size çubuk kraker bir scooter. Bir çubuk kraker bir scooter alınır.